Kış aylarında sofraların vazgeçilmezi olan kurutmalıklar Şanlıurfa'da kırk derecenin üzerinde seyreden hava şartlarında hazırlanmaya başladı. Kurutmalık sezonunun başladığı kentte patlıcandan bibere, kabaktan acura birçok sebze içleri oyulduktan sonra geçirildikleri iplerde kurutulmaya bırakılıyor. Kurutulan ürünler Şanlıurfa'daki dükkanlarda renkli ve taze halleriyle alıcılarını bekliyor. Şanlıurfa'ya gelen turistlerin yoğun ilgi gösterdiği kurutmalıklar aynı zamanda yerli halk tarafından da çokça tercih ediliyor. Geçen yıla oranla kurutmalıklarında zamlardan etkilendiği ve neredeyse fiyatların dört kat arttığı görüldü. Kurutmalık satışı yapan esnaf sebze fiyatlarının artmasıyla kurutmalıkların da zamdan etkilendiğini ifade ederek şöyle konuştu.
Kurutma sezonu başladı. Fiyatlar geçen yıla göre nasıl?
Fiyatlar geçen yıla göre bayağı bir yükseldi. Çünkü mesela biz en başından şöyle size dolmalık acuru göstereyim. Biz geçen sene bunu yedi ile on lira arasında satıyorduk. Şu an kırk beş lira olmuş. Bir bağında elli tane var, kırk beş lira. Yani bakarsanız yüzde iki yüz, yüzde üç yüz gibi bir artış oldu.
Yerli vatandaş mı yoksa yabancı vatandaşlar mı daha çok alıyor?
Yani ikisinde de talep var. Çünkü e, şimdi yabancı taraf kurutamıyor. Çünkü güneş, Urfa'nın güneşi bayağı bir sıcak olduğu için daha çok kurutuyor. Yerli vatandaş ise şu an bakıyor mesela acurun kilosu pazarda on lira. Burada e, her bir bağda elli adet var. Biz kırk beş lira satıyoruz. Daha yoğuna geldikleri için yerli vatandaş da alıyor, yabancı vatandaş da alıyor. Bu şekilde gidiyor yani.
Taze olup olmadığını nasıl anlarız?
Taze olup olmadığını renginden ve kokusundan direkt anlayabilirsiniz. Çünkü mesela e, geçen seneden kalan biber direkt solmuş olur. Acur da aynı şekilde, patlıcan da aynı şekilde. Şimdi yeni mahsul olduğu zaman hem kokusuna baktığınız zaman hem rengine baktığınız zaman kolaylıkla anlaşabiliyor.
Fiyatlar bu sene çok yüksek. Bu sene mahsul yok. Maalesef üretim yok. Kimse bu sene biber kurutması yapmamış. Ne biber, ne isot, ne patlıcan, ne kabak. Bu sene fiyatlar çok yüksek olacak. İnşallah yani tedarik ederiz. Yani fiyatlar çok yüksek olacak.
Daha çok e, yabancı vatandaşlarımız gelip bizden alıyor. Çünkü yerliler Urfa'da olduğumuz için kendileri de yapabiliyor. Aa, yabancılar daha çok e, yani kendileri yapmak yerine gelip hazır almayı daha çok tercih ediyor.
Şu anda şöyle söylemek gerekirse fiyatlar geçen yıla göre yani iki katı demek isterdim, hatta dört katı. Bunu söyleyeyim, yani bu kadar kısaca hemen kesmek lazım. Çünkü geçen yıl patlıcanın fiyatı mesela on lirayken şu anda bu sene patlıcanın fiyatı kırk lira.
Şimdi zaten görken köye kılavuz istemez denilen bir atasözümüz var. Kendini gösterir. Eski mal genelde mat olur. Taze mal parlak olur, canlı olur. Kendini benim der. Ama bir geç önceki yılın ürünü biraz su, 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 solar, renginden biraz kendini kaybettirir ve biraz gevrek olur. Yani ağzına almadan e, kepek gibi olur.